Merhaba, Yıldız ve Latte'nin evine hoş geldiniz. Dairenin YouTube kanalı için ilk benim evim çekiliyor. Size kendi evimi gezdireceğim bugün. Latte de bize eşlik edecek. Evimi anlatmaya salondan başlamak istiyorum. Ee, bu evi tutmamdaki en büyük sebeplerden biri de çok büyük bir salonun olması. Yaklaşık elli metrekare. Asıl mesleğim iç mimarlık. Ee, aynı zamanda kozmetik aromaterapi ile ve bilimsel bitki resmiyle ilgileniyorum. Salonumda iki tane masa var. Bunun sebebi buranın aynı zamanda bir çalışma alanı olması. Benim kendi yaşam stilimde de çalışmanın çok ön planda olması. Çalışmak için ayrı bir odaya kapanılmasını ben biraz cezalandırma gibi görüyorum. Bence insanlar evlerinde çalışıyorlarsa salonlarında çalışabilirler. Çünkü genelde en aydınlık mekanlar salon oluyor. Birçoğumuz çok küçük ve içinde çok fazla gereksiz eşyanın olduğu küçük odalarda çalışmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da çalışamıyoruz. Burada hem kendim çok fazla hem bitki çizimi hem de aromaterapi için çalışma yapıyorum. Hem de haftada bir gün öğrencilerim geliyor. Bitki çizimlerini yaptığımız masanın malzemesi Marin Kontraplak. Bu masanın güzel yanı iki tane eşek ayağının katlanabilir olması. Üst tablo ve ayaklar birbirinden ayrılıyor. Bu sayede masayı kullanmak istemediğim zamanlarda içeriki odaya götürebiliyorum. Küçük evler için bence çok pratik bir çözüm. Benim daha çok sanat ve mimarlık kitaplarım ağırlıklı olarak burada duruyor. Bence bir kütüphaneyi hazırlarken hem bölüm olarak ayırmak gerekiyor. İşte mesela burada sanat kitaplarım var, burada mimarlık kitaplarım var gibi. Ama aynı zamanda ben biraz dekorasyon konusunda takıntılı olduğum için renklerine göre de ayırıyorum. İşte burada gördüğünüz gibi gri ve mavi tonları var. E, kitapların arasına koyduğum aksesuarlarda da onların kitaplarla uyumlu olmasına bakıyorum. Genelde e, mum ve bitkiler kullanmayı seviyorum. Buradaki bölüm e, benim salonda en sevdiğim bölüm. Bu duvarın adı pijama duvarı. E, çizgili olduğu için ben bu ismi verdim. Duvardaki diğer sevdiğim şey de e, küçük raflar. Bu rafları da Ikea'dan almıştım. Özellikle kedisi olanlar duvar rafları kullanırlarsa bitkilerini buraya koyabilirler. Böylece kedilerinin bitkiyi eşelemesine engel olmuş olurlar. Bu aydınlatma aslında bir masa lambası. Ben bunu çok hafif olduğu için çift taraflı bantla duvara yapıştırdım. Buna eski tip bir şeffaf kablo yaptırdım. Birçok elektrikçi de, yani mahallenin elektrikçisine yaptırdım ben de. Aşağıdaki fişe takılı. Çünkü özellikle bir kira evi ise duvara aplik takmak için oraya bir elektrik ucu çektirmek çok masraflı. Birçok boya tadilatı çıkaracak bir şey.
Bazen bir ürün alırken onu başka türlü nasıl kullanabilir mi de çok düşünüyorum. Değişik bir bakış açısıyla bakmak gerekiyor. Özellikle bunun gibi. Bunlar böyle Eminönü'nde, baharatçılarda falan da satılan çok basit, aslında deney tüpüne de benzeyen baharat koymak için daha çok satılıyor. Ben içine bitkiler koydum, kurutulmuş bitkiler. Aromaterapi çekimlerimde kullanmak için ama çok dekoratif de duruyorlar. Siz de bu şekilde bir obje alırken onu böyle çok tuhaf bir yerden alsanız dahi nasıl kullanabilirim, içine değişik bir şey nasıl koyabilirim düşünebilirsiniz. Eminönü Mercan Yokuşu bu konuda çok güzel fikir veren bir yer. Mesela bu sepetlerde Ikea'dan ben bunları hem banyoda kozmetikleri koymak için kullanıyorum. Hem mutfakta baharatlarımı koyuyorum hem de bu şekilde kalemlik yapıyorum. Normalde peçetelik. Yine kimya malzemeleri satan yerlerden aldığım şu cam vazolar var. Bunlar da normalde deneylerde falan kullanmak için ama ben bu şekilde çiçeklik olarak kullanıyorum. Cam beğerler de bu konuda aslında çok iyiler. Onların da içine birçok şey koyabilirsiniz. Ben yine aromaterapik tariflerde kullanıyorum ama bunların da içine bitki koyabilirsiniz. Kuru yemişler koyabilirsiniz. İkram servis için kullanılabilir. Salonum üç bölümden oluşuyor. iki bölüm çalışma bölümü, bir bölüm de e, dinlenme bölümü. Dinlenme bölümü özellikle biraz daha pencereden uzak, kuytu bir alanda, e, biraz daha loş bir ortam oluyor. Ben bunu e, tercih ediyorum. E, geçiş alanında iki tane çok sevdiğim mobilyam var. Bir tanesini e, altı yıl önce Hasırcıbaşı'nda bir eskiciden almıştım. O zamanki ilk evim için aldığım ilk mobilyaydı. Çok tatlı bir mobilya. Şurasına da böyle bir zincir taktırdım. Aslında bu bir içki dolabı. Çok da kullanışlı bir dolap. Herkes çok seviyor. Şu kulpları falan çok tatlı. Biraz böyle insan suratı, robot suratı gibi bir <laughs> kafası var, yüzü var bunun. Ben çok seviyorum. Diğer çok sevdiğim mobilya da Jasa serisi Şezlong. Bu Ikea'ya her yaz özel seriler geliyor. İleride Bodrum'da bir yazlık evim olursa onun terasına koyarım diyerek almıştım. Fiyatı çok uygun olduğu için e, o hayalimle şu an salonumda duruyor. Yastık da çok sevdiğim Ekin Anıl'ın Neo Homo Sapien markası. El boyası bir yastık. Bu kanepe Ikea'da Farlow ismi yanlış hatırlamıyorsam. E, satışa girdiğinde iki bin liranın üzerinde bir fiyatı vardı. Ben çok almak istiyordum. Bir gün bir arkadaşımla Ikea'nın teşhir ünitesini geziyorduk. E, bu kanepenin kadife kaplı olanın önünde durduk. Bunun dedim bir de beyazı var. Ben çok almak istiyorum ama şu anki fiyatıyla alamam. Fırsat reyonunda bunu bulursam dedim yüzde elli indirimli alacağım ve mutlaka bu fırsata düşecek dedim. Aynı gün aşağı alt kata indik. Fırsat reyonuna bir girdik. Bu beyaz kanepe orada. Ben bunu yüzde elli indirimle aldım. Yani bin liranın altına mal oldu bana.
E, kılıflarını yıkadım makinede. E, kılıfları çıkıyor. Bütün kılıfları makinede yıkanabiliyor. İşte uğraştım, ütüledim. Apartman görevlisi sağ olsun benim için kurdu. Montaj <laughs> parası da vermedim. Böyle rahat bir kanepe oldu. E, hiç Ikea gibi durmuyor. Minderi yumuşacık. Ben buna bir de ayrıca böyle bir battaniye seriyorum. Burası salonun en son dekore ettiğim yeri. Burada eskiden televizyon ünitesi vardı ama televizyonu hiç seyretmediğim bir şeydi. En sonunda düşündüm, ben seyretmediğim bir şey niye salonumda yer ayırıyorum deyip e, televizyonu anneme gönderdim. Aslında yemek masası da böyle bir şey birçoğumuzun evinde. Birçok kişi yemek masasında yemek yemiyor. Koltukta, sehpada yemek yiyor ama salonun yarısını yemek masasına ayırıyor. Bunun gibi bence salonu dekore ederken hiç kullanılmayan, atıl olan bir yer varsa oradaki eşyayı hiç düşünmeden evden çıkarmak gerekiyor. Eve aldığım son eski parça da bu. Çok severek aldım. Bu tür mid-century parçaları şu an yeni üretimleri de yapılıyor. Ama ben buna ilki olarak çok karşıyım. Çünkü bunun eskisini almak bence kıymetli olan. Bir de çok yüksek fiyatlara satılıyorlar. Belki dört beş bin liraya satılıyor bu tür dolaplar ki ben bunu dörtte bir gibi bir fiyata aldım. E, aromaterapi dolabı yaptım ben bunu. Şu cam bölümü sürme cam. Burada benim uçucu yağlarım, kaplarım, kaçaklarım duruyor. Şurada şöyle panjur kapaklı çekmeceleri var. Bunlar da çok pratik. Malzeme çekmecesi olarak kullanıyorum bunları. İçine Ikea'dan aldığım bu çatal kaşıklıklardan koydum. Salon bitti. Şimdi koridora geçtik. E, koridor evlerdeki en problemli yerlerden biri oluyor. Geçiş alanı oluyor. Zaten e, gün ışığı almayan dar mekanlar. E, buraları böyle eğlenceli ve neşeli hale getirmek yine de çok zor değil. Bu zeminde gördüğünüz desen aslında bu e, çini gibi duruyor. Herkes bunu çini seramik zannediyor ama bir laminat parke. Burada misafir tuvaletim var. Burası aslında ardiye idi. Zeminde E, siyah beyaz kalenin seramikleri var. Oldukça uygun fiyatlılar. Duvarda da yine kalenin e, birçok yerde gördüğünüz beyaz dikdörtgen seramikleri var. E, üstteki duvar kiremit rengi. E, duvarı dekore ederken yine çerçevelerimden yararlandım. Ikea'nın pirinç rafı var. Banyo dolabım çok küçük. Onu yine Ikea'dan buldum. Özellikle beyaz ve siyah aksesuarlar seçtim.
Burası da benim e, misafir odam. Aslında burası joker bir oda. Hem gelen misafirimi bu kanepede yatırabiliyorum. Hem de burada ikinci bir kütüphanem var. Fazla eşyalarımı koyuyorum. Bazen çalışma gibi kullanıyorum. Bu odanın güzel de bir ışığı var. Seviyorum burada vakit geçirmeyi. Bu oda evin en canlı renkli odası. Duvarında böyle kiremit rengi bir duvar rengi kullandım. Sadece tek duvarda kullandım. Çok fazla vakit geçirmediğim için yine beni sıkmıyor bu renk. Bu rengi odaya girdiğimde böyle her zaman bana bir neşe veriyor. O yüzden seviyorum. Burası da evin büyük banyosu. Aslında küçük tuvaletten renk ve doku olarak çok bir farkı yok. Yine yerde siyah beyaz kale seramikler var. Dikdörtgen beyaz seramikleri burada sadece duş içinde kullandım. Geri kalanı da boya. Burada yine bu iki kat alt koyu üst açık esprisini yeniledim. Bu böyle vintage bir hava veriyor. Benim çok hoşuma gidiyor. E, renk olarak da böyle gri yeşil bir ton kullandım. E, bence banyoların en önemli şeyi böyle çok soğuk oluyor. Sırf seramik kaplı olduğu zaman e, böyle hamama girmiş gibi oluyorsunuz ve ben onu hiç sevmiyorum. Bence banyoya mutlaka bir resim asılması lazım. E, burada benim iki tane bir siyah beyaz bir renkli sinema afişim var. E, bunları hatta çift taraflı bantla yapıştırdım hafif oldukları için. Seramik olduğu için arkasında delmedim. Banyo mobilyam yine her zamanki gibi Ikea. Ben bunu yargıcıdan aldığım kulplarla e, biraz renklendirdim. Burası da benim ardiyem. Hem ütü odası hem çamaşır odası hem de benim deterjan depoladığım yer. Doğal deterjan tarifleri veriyorum Instagram hesabımda ve atölyeler yapıyorum. Dolayısıyla benim için bu ham maddeleri depolamak çok önemli. Cam kavanozlara bu etiketleri yapıştırıyorum. Bu etiketleri Ikea'dan bulabilirsiniz. Kırtasiye reyonunda var. Böyle siyah beyazı var, kahverengisi var. Şu şekilde göstereyim. Beyaz kalemle üstüne yazabileceğiniz. Bu fısfıslar da Ikea'da satılıyor. Bir de camların üzerine yazıyorum. Mesela şöyle rende sabun yazısını yazdığım kalemler. Bunlar da kırtasiyelerde satılıyor. Hem siyah hem beyaz rengi var. Burası da yatak odam. Yatak odası bu evde benim en son tamamladığım yer oldu. Çünkü oldukça zorlandım yatak odasında. Çok büyük bir alan değil. E, yatak odasında en çok neye dikkat ettim? Aslında yatağın e, konumu benim için önemliydi. İlk başta biraz e, kahverengi tonlu çok sevmediğim bir yatağım vardı. Onun Şu sırt kısmına Ikea'dan kumaş alıp bir kılıf diktirdim. Bunun içi aslında kahverengi. Bu fermuarlı bir kılıf, kumaş da Ikea'dan. Bence bu çok güzel, pratik bir çözüm oldu. Ben genelde yatak örtülerinde H and M'i tercih ediyorum. Zara Home'u da indirim zamanında seviyorum. Ee, ikisinin de kalitesinden memnunum. Yatak odasında bir diğer yaptığım şey de şu Ikea'dan aldığım aplikler oldu. Bunlar böyle oynar başlıklı. Okuma lambası gibi de kullanabiliyorum. Ikea'dan ürün aldığımda onda böyle küçük değişiklikler yapmayı ben çok seviyorum. Hani hem eğlenceli de oluyor. Bunda ne yaptım? Üstü bunun normalde beyazdı. Üstünü antrasit rengi boyattım. Kendiniz de evde boyayabilirsiniz. Kulplarını değiştirdim. Şu dört kulbunu değiştirdim. Şuraya küçük püsküller taktım. Burada da kağıt bantlar var. Bunlar eski tiyatro koltukları. Konya'dan bir sinemadan çıkmıştı. Ben bunları böyle bir seri olarak almıştım ve yeniledim. Cilalarını yeniledim ve döşemeliklerini yenilemiştim. Bence yatak odası için çok idealler. Yani salonda da tabii ki kullanılabilir ama yatak odasında böyle yastıkları, üstünüzden çıkardıklarınızı koyabileceğiniz böyle bir oturma elemanı çok pratik oluyor. <laughs> Burası da evin mutfağı. Ee, evin mutfağı biraz küçük maalesef ee, ama kompakt bir çözümle onun da üstesinden geldim. Mutfakta e, çok kapalı ünite kullanmayı sevmiyorum çünkü sürekli kapak aç bir şey al, çok e, yorucu oluyor. O yüzden ben açık üniteli bir sistem uyguladım. Bu dolap da yine Ikea'da aslında bir kütüphane. Ee, ilk evimde bu benim kütüphanemdi. Burada bir e, mutfak dolabı oldu. Buraya da tam uydu. E, şurası normalde bu kadar yüksek değildi. Ben aradan bir rafı çıkardım. Şuraya ıslanmasına karşı korusun diye bir cam kestirttim. Çünkü burada ara sıra kahve yaparken hep sular dökülüyor. E, buraya böyle bir kahve ünitesi gibi kullandım. Bu e, bambu e, cam kavanozlar e, Teddy'de satılıyor ve çok uygun fiyatlılar. Her boyu var. Şöyle büyüklü küçüklü. Ben çok seviyorum bunları kullanmayı. Yine Ikea'nın şu mantar kapaklı e, su şişeleri de yine baharat saklamak için, e, bakliyat saklamak için, bu tür makarnalar için çok pratik oluyor. E, bu kütüphanede diğer kullandığım şeyler de şu ahşap sandıklar. Bunları da daha çok H and M'den ve Ikea'dan alıyorum. Bunlar da böyle ufak tefek şeyleri doldurmak için çok güzel oluyorlar. Baharatları şöyle tel sepetlere koydum. Bunları hep H and M'den alıyorum. Şu baharatlıkları çok seviyorum. Bunları da Tchibo'dan almıştım. Bu şekilde hepsini görebilmek kolay oluyor.
Şimdi de evin son bölümü olan balkona geldik. Evi tutarken özellikle bu balkonunu çok beğenip evi tutmuştum. Çünkü burada Moda çok eski bir semt. Halen arka bahçeler kendini koruyor. Çok fazla ağaç var. Hemen yakınımda defne ağacı var, dut ağacı var, incir ağacı var. Komşunun portakal ağacını görebiliyorum. İstanbul'da bir balkonlu evde oturabilmek aslında çok büyük bir lüks. Ben de bunu yaşadığım için çok şanslıyım. Dairenin bundan sonra benim gibi böyle güzel apartman daireleri gezdiği başka videoları da olacak. Onları da takip etmenizi tavsiye ederim. Ekibe çok teşekkür ediyorum tekrar. İzlediğiniz için size de teşekkür ederim. Latte ile beraber hepinize sevgiler.